Trakya bölgesi ülkemizin tekstil ve ürünleri imalatındaki lokomotif bölgesi olmakla beraber tekstil yoğunlaşması ağırlıklı olarak Tekirdağ ilinde gerçekleşiyor. 2016 yılından bu yana Tekirdağ'ın Saray ilçesinde dış giyim eşyası imalatı, dokuma ve örme konularında faaliyet gösteren FOURSTONE Tekstil firması da başarılı kadın girişimci Elif Atalay'ın önderliğinde günden güne büyümeye devam ediyor. Bizler de Elif Atalay'ın tekstil sektörüne giriş öyküsünü ve firmasının geçmişten günümüze gelişimini dinlemek üzere kendisine mikrofon uzattık ve kendisiyle keyifli bir röportaj gerçekleştirdik.
1980 doğumluyum, 38 yaşındayım. Üniversiteyi Trakya Üniversitesi'nde okudum, işletme bölümü. İlk başta gümrük müşavirlik firmalarında çalıştım üniversiteyi ilk bitirdikten sonra. Ama ilk iş hayatına atıldığım günden itibaren kendi işimi yapmayı düşündüm. Hangi sektörde çalışırsam çalışayım o sektör üzerine girişimcilik planları yapmaya başladım. En sonunda tekstil sektöründe dahil oldum. Örma Tekstil'de çalıştım 7 yıl boyunca Nihat Delibalta'nın yanında. Orada sosyal uygunluk uzmanlığı konusunda kendimi geliştirdim. Yine tekstil, imalat birçok konuda bilgi sahibi oldum. Ve sonrasında kendi imalatımı, kendi firmamı kurmak için helallik istedim, ayrıldım. O zamandan beri de FOURSTONE Tekstil'de işletme olarak burayı yönetiyorum.
Tekstil sektöründe kısa sürede büyük bir başarı yakalayan Elif Atalay, bu başarısının sırrını paylaşıyor bizlerle.
Öncelikle tekstil sektörünü sevdim. Bir işi sevmeden o işte başarı beklenemez. Yıllarca belli bir birikim oluştu bende. Özellikle yaptığım işten dolayı şirketlerin yönetim sistemlerini oluşturma, bunları denetleme, iç kontrol sistemleri, imalatta dahil olmak üzere yaptığım işte bu olduğu için belli bir bilgi birikimim oldu. Ve bu işin yapılabilir olduğunu, yapılabilecek olduğunu ve bundan keyif alabileceğimi düşündüm. Yani bilinçli bir şekilde başladım zaten, şirketi kurmam bilinçli bir şekilde oldu. Baştan hangi firmalarla çalışacağım, ne tür ürünler yapacağımı belirleyerek bu işe başladım.
Evet.
Yani bir hayal olarak başlamadım. Büyüme hedeflerimi de önceden programladım. Yani ilk kuruluşta şu kadar kişi, ikinci aşamada işte yıl sonuna kadar şu kadar kişi olacağız. Tabii ki imalat programına göre belirleniyor bu kişiler. Yani her şey benim programladığım gibi de gitti güzel bir şekilde.
Evet.
Hala da devam ediyoruz. İnşallah bölgeye, Trakya bölgesinde özellikle yatırım yapmak istedim ben.
Evet.
Trakyalıyım, Edirne Uzunköprülüyüm.
Evet.
O yüzden bölgemiz insanlarına bir faydası olsun istedim. Çalışanlarımızın %75'i kadın. Yine kadın girişimci olarak öncelikli olarak kadınlara hak vermeye çalışıyorum. Çalışma hakkı vermeye çalışıyorum. Aynı şekilde genç üniversite mezunu arkadaşlar Trakya bölgesinde iş imkanı pek bulamıyor. Çoğu İstanbul'a göçmek zorunda kalıyor. Onlara da yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani burada en azından üst kademe bir yönetim kadrosunda onlara iş vermeye çalışıyorum. Ki üniversite mezunu olup da paketleme bölümünde çalışmak isteyen, bunun için başvuran arkadaşlarımız oluyor. İleride yani burası tam olarak istediğim seviyeye geldiğinde farklı teşvikler, işte projeler gençler için bu bölgede. Böyle niyetlerim de var. <laughs> Umarım bunları da yaparım.
Elif Atalay, yatırım bölgesi olarak neden Tekirdağ ilini tercih ettiğini açıklıyor mikrofonlarımıza.
Anadolu'da teşvik bölgeleri var. Oralarda yatırım yapan arkadaşlarımız oluyor. Bunlar bir noktaya kadar avantaj sağlayabiliyor onlara.
Evet.
Tercih edilebilir bir durum bence. Yapılabilir. Ben Trakya bölgesini tercih ettim. Burada öyle bir teşvik kapsamı yok.
Evet.
Ama benim tercih etme sebeplerim farklı. İstanbul'dan çok uzaklaşmak istemedim. Müşterilerim İstanbul'da bir saatlik mesafe var. Yani Trakya bölgesine yatırım yapılmasını tavsiye ederim. Nakliye, her şey, nakışçılar, baskıcılar, özellikle ihracat firmasıysanız nakışçılar, baskıcılar hepsi İstanbul'da. Sadece imalat, fason, atölye kurmayı hedeflemiş olsaydım Anadolu'da kurmak daha mantıklıydı teşvik bölgesi olduğu için. Ama ben ihracat firması olmayı hedefleyerek kurduğum için firmayı, benim için Trakya daha avantajlıydı.
Türkiye'nin jeopolitik açıdan çok önemli bir konumda olduğunu vurgulayan Elif Atalay, tekstil sektöründe uzak doğu pazarıyla rekabet etmek yerine işbirliği içinde olunması gerektiğinin altını çiziyor.
Türkiye'nin bazı avantajları var. İşte mesafeden kaynaklanan Avrupa'ya yakınlığıyla ilgili. Yani bazı avantajlarımız var. Bunları değerlendirmek önemli. Yani bunlar da ilk önce insanda da böyledir. Kendini bileceksin. Ne yapıp ne yapamadığını bileceksin. Kendini iyi tanıyacaksın. Ona göre hedeflerini belirleyeceksin. Ve o zaman başarılı olursun her şekilde. Baktığınızda tekstil ham maddesini Uzak Doğu'dan alıyoruz. Oralardan alıyoruz. Hani buna nasıl şey diyeceğiz, rakip ya da öyle bir şeyi geçtik yani. Aynı bu sektörün içinde partner. Nasıl Avrupa partnerimizse onlar da farklı bir açıdan partnerimiz.
Tabii, tabii.
O şekilde bakmak lazım. Yani zaten Çin'e rakip gözüyle bakarsak Kaybederiz. Yani biz rakibiz, mücadele edelim. O şekilde bakarsak bana göre başarısız oluruz. Böyle bir güç var. İşte Avrupa'da burada ya da Avrupa değil Amerika, işte diğer ülkelerle ilişkilerimiz ortada. Yani biz bu durumda ne yapabiliriz? Bunları nasıl avantaja çevirebiliriz? Bakmamız gereken nokta açı bu bence.
Elif Atalay ileriye yönelik hedef ve projelerini paylaşıyor bizlerle.
Trakya bölgesinde devam etmeyi düşünüyorum. Yani tabii ki aşama aşama olacağı için öncelikle kafamdaki hedefi söyleyeyim. Yani bir sonraki aşama belki 2 sene sonra, belki o kadar bile sürmeyebilir. Şu an biz mesela kumaşçıdan kumaşı alıyoruz, burada kesiyoruz, dikiyoruz, biçiyoruz, ütü paket yapıyoruz, gönderiyoruz. Tam entegre bir tesis kurmak istiyorum. Kurmayı hedefliyorum. İşte ipliğini, tabii ipliği dışarıdan alıp işte kumaşını kendimiz örüp aynı tesis içerisinde. Baskısının nakışına kadar kendimizin yapacağı entegre bir tesis. Ham madde girişi, en son mamul olarak çıkışı. Yani İstanbul'a da gidip gelmeye gerek kalmadan. Yani en yakın hedefim bu.
FOURSTONE Tekstil sahibi Elif Atalay, genç girişimcilere tavsiyelerde bulunuyor son olarak.
Öncelikle ne yaptığınızı bilerek bir işe girişin. Yani bu en önemli şey bence. Bilgi olmadan sadece şansla hiçbir şey olmaz. Ve korkmayın, deneyin. Yani en azından denemek gerekiyor. Denemezseniz bunu yapıp yapamayacağınızı bile bilemezsiniz. Yani ben tekstilde çalışacağımı üniversiteye giderken düşünmüyordum. Oradan çok farklı bir noktaya geldim. İleride nerede olurum? Belki yani çok farklı bir yerde olacağım. Ama hayal etmeden olmuyor. <laughs> Hayal etmemiz gerekiyor.
Şimdi FOURSTONE Tekstil'in üretim bölümüne göz atalım diyor ve İmalat Müdürü Necdet Şahin'den üretim çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Kumaş olarak gelen bir ürün önce kesimhaneye girer.
Evet.
Kesimhaneden baskıya gitmesi gerekiyorsa baskıya, nakışa gitmesi gerekiyorsa nakışa. Ondan sonra işletmemizdeki birinci bant, ikinci bant, üçüncü bant olarak dikime girer.
Evet.
Ondan sonra çıkan ürünlerimiz temizleme kontrol bölümüyle beraber ütü ve kontrol bölümüne girer pakette.
Evet.
Pakette dedektör makinesinden geçerek kolileme sistemine girer.
Ne sistemi o?
Kolileme sistemi.
Kolleme sistemine geçiyor.
Tabii sevkiyat bölümüne hazırlanır.
O dedektör ne işe yarıyor orada?
Dedektör iğne arındırma bölgesi. Yani bir ürünün üzerinde metal herhangi bir şeyin olmaması gerekiyor. Varsa zaten öter, geçmez.
Hmm.
Bebeğe zarar vermemesi için, giyen insanlara zarar vermemesi amaçlı.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.